Arkadaşlar bu videomda Kur'an'ın bizlere bin dört yüz yıl önce haber verdiği beş bilimsel buluşu söyleyeceğim. bir. Evren genişlemesi. Newton kütle çekim yasasını geliştirdikten sonra evrenin değişmezlik konusu tartışılmaya başlanmıştı. Bütün gök cisimleri bir çekime sahipse evren küçülüyor olmalıydı. Henüz bin yedi yüzlü yıllarda bile evrenin küçüldüğü düşünülüyordu. Modern bilim ise evrenin sürekli genişlediğini kanıtlamıştır. Asırlar öncesinden gelen Kur'an-ı Kerim'in Zariyat suresinde bu konu şöyle geçmektedir. Biz göğü kudretimizle bina ettik. Şüphesiz onu genişleten de biziz. iki. Tatlı su ve tuzlu su arasındaki engel. Tatlı ve tuzlu suyun birleşmesini engelleyen bir şey vardır. Bu yer bin dokuz yüz altmış iki yılında Aden Körfezi ile Kızıldeniz'in birleştiği Mendek Boğazı'nda bulundu. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur. O Allah'tır ki iki denizi birbirine salmıştır. Bunlardan biri tatlı susuzluğu keser. Şu diğeri de tuzlu ve acıdır. Allah aralarına bir perde ve karışmalarını önleyen bir engel koymuştur. Furkan Suresi. Suları acı ve tatlı olan iki denizi birbirine kavuşturmak üzere salıvermiştir. Rahman Suresi. Kur'an-ı Kerim'de iki denizin birleştiği yer hakkında bu ayetler geçmektedir. üç. Dağların hareket etmesi. Dağların hareket etmesiyle ilgili Kur'an'da şöyle geçmektedir. Dağları görür de onları donmuş, hareketsiz ve yerinde durur zannedersin. Halbuki onlar bulutların geçmesi gibi geçip gider. Bu her şeyi sapsağlam yapan Allah'ın sanatıdır. Şüphesiz o yaptıklarınızdan hakkıyla haberi olandır. Neml Suresi. Burada dağların geçip gitmesinde dünyanın döndüğüne işaret vardır. Bilimsel araştırmalarda da dağların hareket ettiği bulunmuştur. Yılda bir iki santim hareket etmektedir. Bundan dolayı insanlar dağın hareket ettiğini anlamazlar. dört. Sirius Şira yıldızı. Doğrusu Şira yıldızını Rab, Rabbi doğdur. Necm suresi kırk dokuzuncu ayet. Nitekim ikisi arasındaki uzaklık iki yay kadar oldu veya daha yakınlaştı. Necm suresi dokuzuncu ayet. Arapça karşılığı Şira olan Sirius yıldızı, Sirius A ve Sirius B olarak iki yıldızdır. Sirius takım yıldızı birbirine yay şeklinde daire çizerler ve her kırk dokuz nokta dokuz yılda birbirine yaklaşarak gökyüzüne sarkarlar. Necm suresinde bu yıldızların kırk dokuz nokta dokuz yılda birbirlerine yaklaştıklarını işaret etmiştir. beş. Yağmurun oluşması.
Yağmurun nasıl oluştuğu uzun zamandır bir sırdır. Ancak hava radarlarının keşfedilmesinden sonra yağmurun hangi evrelerde geçtiği kesin olarak bulundu. Buna göre yağmur üç evreden geçerek oluşur. Önce rüzgar ve yağmurun ham maddesi havalanır. Ardından bulutlar meydana gelir ve en son yağmur damlacıkları ortaya çıkar. Kur'an'da yağmurun oluşması ile ilgili aktarılanlar ise tam da bu süreçten bahsedilmektedir. Bununla ilgili ayet şöyledir. Allah rüzgarları gönderir. Böylece bir bulut kaldırır da onu nasıl dilerse gökte yayıp dağıtır ve onu parça parça kılar. Nihayet onun arasından yağmurun akıp çıktığını görürsün. Sonunda kendi kullarından dilediğine verince hemen sevince kapılıverirler. Rum suresi kırk sekizinci ayet. Bu tür videoların daha çok gelmesi için abone olup like atmayı